Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim. Kanalımda sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ahşap kapı boyayacağız arkadaşlar. Ahşap kapı boyarken ne yapmamız gerekir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Onunla ilgili sizlere kısa bir video paylaşacağım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi gelin. Evet arkadaşlar. Kapılarımız bunlar. Bunları güzelce buralarını bakın güzelce siliyorum. Tabii ki önceden kapılarımızın e, macununu ve zımparasını yapmıştık arkadaşlar. Zımparasını altını yapmıştık. Bizler de bakın kapı kulplarını söktük ama kilitlerini sökemiyoruz. Çünkü kilitleri sabit arkadaşlar. Yıllardan beri boyuna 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 sökülmeyecek hale gelmiş. Söktüğümüz zaman onu kesinlikle o kapıyı oraya oturtturamayız arkadaşlar. Mecburen e, kapıların kilitlerini sökmüyoruz. Mutlaka e, işe başlamadan önce bütün kapıları güzelce siliyoruz arkadaşlar. Zımparasının tozu, pisliği ne varsa arkadaşlar boyamız e, permolit, e, permo kapı diye geçiyor. Panel kapılar için üretilmiştir arkadaşlar. Yağlı boyadır. E, ve sürekli e, ahşap kapılar için de bu boyayı kullanırım. E, bütün yağlı boya yüzeylere uyumludur. Çok güzel beyazlatır. Çok güzel bir tonu vardır arkadaşlar. Boyamızı koyduk. Güzelce tinerimizi de koyduk ve şu an karıştırıyoruz.
Boyarken de şu şekilde arkadaşlar bakın görüyorsunuz şu şekilde eğiyoruz. Şuradan böyle bandıra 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 boyasını fazla ala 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 böyle uyguluyoruz arkadaşlar. Yani boyamızın akışkanlığı şu an çok güzel. Bu hani çok koyu bir şekilde bu boyayı vurmuyoruz. Biraz ince oluyor ama ikinci katında vurduğumuz zaman bembeyaz çok güzel bir renkle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İlk katta bir şeye benzemiyor gibi geliyor ama ikinci katta çok güzel oluyor. Hadi arkadaşlar kapımıza başlayalım. Evet arkadaşlar bakın böyle eğiyorum. Bu şekilde böyle boyanın fazlalığını dip dibinde zaten boyanın fazlalığı bu köşede biriktiği için burası açılıyor. Buradan bu şekilde rahat rahat güzelce boyayabiliriz arkadaşlar. İlk seferde boyada boyayı karıştırdığımız için ruloyu boyayı karıştırırken biraz fazla boya birikmiştir arkadaşlar. İlk etapta böyle sünger gibi parçalar çıkar. İçinden rulonun çünkü alışana kadar rulo içinden süngerler, ufak ufak parçalar çıkar. Aynı şekilde arkadaşlar bakın. Ve bu şekilde yaparak bakın bu şekilde parçalar çıkabiliyor. Bunları da böyle alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sürdükten sonra boyaları aynı duvardaki nasıl yapıyor? Duvar boyaları ben yapıyordum arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Bu şekilde yayıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir şekilde yayıyoruz ve hiçbir şekilde iz kalmaz arkadaşlar.
Köşelere. Bakın arkadaşlar, bu şekilde fırçayla da böyle duvarla kapı birleşimi olduğu yere fırçayla geçersiniz arkadaşlar. Bunları bu şekilde de fırçayla boyayabiliriz. Fırça ilk başta size fırça izi yapıyor gözüküyor ama yağlı boya bir belli bir beş dakika sonra, üç, iki üç dakika sonra komple oraya yayılacaktır arkadaşlar. O fırça izlerinin hiçbiri orada kalmaz.
Arkadaşlar ikinci kata boyaya başladık. Kapılarımızın kasasını da aynı şekilde arkadaşlar. Ruloyu tam aşağı kadar indirmeyeceğiz arkadaşlar. Sürüp, çünkü rulonun içindeki fazla boyayı bitirdiğimiz zaman da bir anlamı kalmıyor. Bu sefer de az boyayla iş yapmış oluyorsunuz. Bakın bu köşeleri bunları böyle çok güzel bir şekilde boyayabiliyoruz. Ondan sonra diğer altında boyayabilirsiniz. Böyle rulonun gidemediği yerlere de fırçayla Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bakın akmalar var. Bu akmaları arkadaşlar şu şekilde üstünden geçerek bir kere daha düzeltmiş. İşin püf noktası bu arkadaşlar. Bir kere daha hafif şöyle bir beş dakika geçti, hafif kendini çekmeye başlayınca hani bir iki dakika içinde başa dönüyorsunuz. Akmaları arkadaşlar bu şekilde üzerinden geçerek yok ediyorsunuz arkadaşlar. Eğer ben bunu yapmış olsaydım o akmalar orada kuruyup çok çirkin bir hale gelmiş olacaktı arkadaşlar. Aynı şekilde burada da arkadaşlar var. Aynı şekilde burada var. Bunları da bu şekilde böyle üstünden geçerek son bir kez akmaları önüne geçmiş oluyoruz arkadaşlar. İşimizin sırrı bu. Bunu iki, hemen ama yine bitirmiyor arkadaşlar. Bunu bir dakika sonra tekrardan aynı şekilde yine tekrar ediyoruz ki o şekilde akmaların önüne geçmiş oluruz arkadaşlar. En sonunda buraları güzelce şu dip kısımları yaptık mı kapının işi bitmiş oluyor. En son bütün ustaların atmış olduğu üst kısım, en üst kapının en üstünü kimsenin görmediği en üstünde güzelce boyadık mı tamamdır. Evet arkadaşlar, ikinci kat boyamız da bittikten sonra kapı kulplarımızı takıyoruz arkadaşlar.